Herkese selamlar. Duydum ki Y K S sonuçları açıklanmış. Geçmiş olsun diyeyim ya da hayırlı mı olsun di- diyeyim bilmiyorum. Ve size birkaç tavsiye vermek istiyorum. Eğer mezuna kaldıysanız lütfen daha fazla kalmayın. İki kere kaldıysanız daha fazla kalmayın. Ben şu an yirmi beş yaşındayım ve yirmi altıya gireceğim, hala K P S S ile cebelleşiyorum. Üniversite hayatınızı yaşamak istiyorsanız yaşayın ama arkadaşlar lütfen ön lisans yazın ya. Ön lisans yazın. Gerçekten ön lisans yazın. Bu videoyu çekme amacım öğretmenlik alanı düşünen arkadaşlara özellikle. Ama tabii ki diğer alanlarda da konuşmak isterim. Tabii ben öğretmenlik alanını oku, okuyup, e, okul öncesi öğretmenliği okuyup bitirdiğim için e, bu alanda size daha çok tavsiye verebilirim ya da e, bilgi verebilirim diyeyim. Çok uzatmak istemiyorum videoyu çünkü zamanımız gerçekten çok kıymetli. Bu yüzden video en fazla on dakika olacak. Evet, size sadece söylemek istediğim tek şey var. Öğretmenlik yazmayın. Hadi görüşürüz. <laughs> Öyle ki öğretmenlik düşünen arkadaşlarımız illaki olacak. Tamam, gerçekten istiyor olabilirsiniz. Öğretmenlik düşünüp de ben okul öncesi öğretmenliği mezunuyum ve öğretmenliği düşünerekten dersime çalıştım ve e, bu bölümü garantiledim bir şekilde. Okuduğum için pişman mıyım? Değilim tabii ki. Çok güzel bir bölümdü. Çok e, güzel yani. Çok seviyorum bölümümü ve mesleğimi. Fakat çok fazla haksızlığa uğradığımız noktalar var. Liseden geçip tercih yapan arkadaşlarıma özellikle e, bu bilgilendirmeyi veriyorum. Çünkü e, eğer üniversite bitirip de tekrardan bu bölümlerden herhangi birini yazmak isteyen arkadaşlarımız varsa zaten yeterince bilgiye sahipler, sahiplerdir diye düşünüyorum. Öğretmenlik alanını neden yazmamalısınız ve neden yazmalısınız diye iki bölüme ayırayım bari ben. Birincisi, neden yazmamalısınız? Neden yazmalısınız değil mi ben? Siz şey yapın ya, sonra umutsuz söyleyeyim siz yazmayın. <laughs> Neyse, gerçekten şu an çok yorgunum. Öncelikle onun için özür dilerim çünkü sınavdan çıktım iki gün önce ve hala onun yorgunluğu üzerimde atamadım. Öncelikle şunu belirtmeli, belirtmeliyim ki bütün öğretmenlikler hakkında bir bilgim yok tabii ki. En çok okul öncesi öğretmenliği bölümü hakkında bir bilgim var çok doğal ve normal olarak. Fakat tüm öğretmenliklerde geçerli olan, neredeyse tüm öğretmenliklerde diyeyim, geçerli olan bir durum var. Şimdi hangi öğretmenliği düşünüyorsunuz bilmiyorum. Daha detaylı bilgiler için, daha detaylı bilgi almak için benim Instagram adresime ulaşıp oradan bana mesaj atabilirsiniz. Ben size ses atarım. Çok daha kolay olur. Çünkü yorumlarda yazmak uzun uzadıya hem zaman alıyor hem de detaylı bir şekilde yanıtlayamıyorum. Bu sebeple, yani bilmiyorum, belki de bunu on kişi falan izleyecek ama ben yine de on kişiye uzanmak istiyorum. Çünkü bizim çektiklerimizi bazı e, gençler çekmesin. Geriden gelenler çekmesin ya. Biz öğretmenlik okuduk. Çok mutluyum. Okuduğum için hiç pişman değilim. Çünkü o başarıyı tattım ya, o belki de beni mutlu etti yani. Ama e, günün sonunda gerçekten, yani dönemin sonunda, yılın sonunda siz öğretmen oluyorsunuz evet, ama atanmış bir öğretmen olma noktasında e, çok zorlanıyorsunuz. Çünkü e, çok fazla rakibiniz var. Çok fazla kişi çalışıyor. Herkes gerçekten çok çalışıyor. Bazıları gerçekten çalışmıyor. Ama e, bir şekilde K P S S süreci var ve K P S S'de alım sayıları düşecek diyorlar. Tasarruf devri var, belki duymuşsunuzdur. Yani ben o dönemlerde Y K S döneminde falan çok duymazdım böyle şeyleri. O yüzden söylüyorum. Tasarruf dönemine geçildi. Bu tasarruf dönemi dört sene, üç sene olacak diyorlar. Ondan sonra belki hani şey düşünenler olur. üç sene sürecek zaten. Ben üç senede okulu bitirirsem zaten tasarruf dönemi biter diye düşünenler olabilecektir. Öyle düşünmeyin arkadaşlar. Yani e, günden güne bilmiyorum, Türkiye batıyor ya. <laughs> Ya tabii ki ben size illaki yazmayın diyerek şaka yapıyorum ama bu bölümü gerçekten çok istiyorsanız hani yazın. Ama istemiyorsanız, yani ne bileyim, hukuk istiyorsanız e, sınıf öğretmenliği, P D R yazan arkadaşlar olabiliyor. Ama bunları yazarken düşünün. E, K P S S, K P S S'ye gireceksiniz. Evet, okuduğunuz K P S S'ye gireceksiniz. Okuduğunuz okulun hiçbir önemi olmayabiliyor ama okuduğunuz okulda gerçekten çok önemli olduğunu okul bittikten sonra anlıyorsunuz. O yüzden bence şehir dışındaysa evet okumakta zorlanırsınız yurtta vesaire ama şehir dışında ODTÜ geliyorsa sen Malatya'daysan İnönü Üniversitesi'ne yazmak yerine ODTÜ'yü yaz. Çünkü orada kendini dört sene boyunca, beş sene boyunca çok iyi geliştireceksin. Geliştirdikten sonra belki K P S S'ye ihtiyaç duymayacaksın. Ee, o yüzden yani memur olmaya odaklanmayın lütfen. Ee, biz ona odaklandık. Dedik ki zaten K P S S'ye gireceğiz. Bunu çoğu arkadaşım düşünmüştür. Yani arkadaşım dediğim çevremdekiler değil. Öğretmenliği yazan, atanmak, memur olmak isteyen her arkadaşım düşünmüştür. Ee, zaten ben K P S S'yi düşünüyorum. O yüzden okuduğum bölümün, pardon, okuduğum okulun hiçbir önemi yok. Ee, önemli arkadaşlar. Gerçekten önemli. Ee, Gazi Eğitim Fakültesi'nde çok övüyorlar. Ben yazmamıştım, şu an pişmanım biraz. Yazabilirsiniz mesela. Gazi geliyorsa sen Yozgat'ta okuyorsan Bozok Üniversitesi'ne yazma. <laughs> Gidip Bozok Üniversitesi'ne yazma lütfen. Yani demek istediğimi aktarabiliyor muyum bilmiyorum ama lütfen tercih döneminde, tercih dönemi ne zaman bilmiyorum, haftayadır belki. Yazarken, bölümlerinizi yazarken lütfen çok iyi araştırma yapın. Totalde üç hafta boyunca tercih döneminiz olacaksa şimdiden araştırmaya başlayın. Ama deli gibi ders çalışıyormuş gibi araştırın. Yani ileride olabilecek şeyleri analiz edin. İleride ne yapabilirim? Ne olabilir? Ya atanamazsam? Atanamayabilirsiniz. Yani atanma garantiniz yok. O yüzden lütfen iyi bir okulda okuyup kendinizi geliştirmeye bakın. O dört sene ha, iyi bir okulda okuma şartınız olmasa dahi, yani herkes ODTÜ'de işte Boğaziçi'nde okuyacak diye bir kaydı olmadığı için tabii ki de yazın yani. İstediğiniz gibi davranabilirsiniz. İnönü Üniversitesi geliyorsa İnönü Üniversitesi'ni yazın Gazi yerine mesela. Ee, hani şartlarınız, maddi durumunuz da el vermiyor olabilir. Yani bunları yaparken, yani üniversitesinde işte okurken, üniversitemde niye yerdiysem ben, neyse. Yani bunları yaparken aynı zamanda kendinizi geliştirmeye odaklanabilirsiniz. Böyle yani Dediğim gibi o, okuyacaksanız dahi öğretmenliği kendinizi geliştirmeye odaklanın. K P S S odaklı gitmeyin. Ya da K P S S odaklı gidiyorsanız birinci sınıftan beri başlayın, anca yetişiyor çünkü. <laughs> Burada kendimi aktarabiliyor muyum? Ne demek istediklerimi anlatabiliyor muyum bilmiyorum. Çünkü çok spontane bir şekilde gerçekleşti şu an bu video durumu. Ders çalışıyordum ve Y K S sonuçlarının açıklandığını sabah görmüştüm. Dedim ki ben bunu çok geciktirmeden atayım. İnsanları bilgilendireyim çünkü bizi bilgilendirmediler. Biz bu kadar zorlanacağımızı bilmiyorduk. O yüzden ben insanları, gençleri bilgilendireyim, ona göre hareket etsinler istedim. Yani öğretmenlik yazacaksanız kendinizi sadece K P S S odaklamayın. Demek, demek istediğim tamamen buydu. Ya ben zaten memur olacağım. İşte üniversitemin, hangi üniversitede okuduğumun hiçbir önemi yok demeyin. Çünkü formasyonlardan bir e, illet var. O formasyon olayını araştırın. Ha şu da var. Şu anda sen lisans bölümünü yazdın. Bu öğretmenlik için ve diğer bölümler için de geçerli. Sen şu anda lisans okuyorsun. Lisansını bitirdin. Ondan sonra ön lisansın yüzünü göremezsin. Ön lisanstan bari işte tıbbi sekreterlik okuyayım. Açıktan veya herhangi bir örgün eğitim hiç fark etmez. Okudum. Okuyayım bari oradan atanayım. Öyle bir hakkınız yok. Öyle bir hakkınız yok. Saçmalık. Mesela ben ön lisans okuyorsam kendi lisansı tamamlayabilirim ama ön lisanstan hiçbir sınava giremem ve oradan atanamam. Bunu bilin. Ona göre davranın. Ne demek istediğimi e, burada detaylı olarak vermeyeceğim çünkü süre uzuyor. Bunları araştırın. Ön lisans yazma taraftarınızdayım. Lisansı çünkü her türlü tamamlayabiliyorsunuz. D G S veya normal bir bölümü yazarak. Öğretmenlik yazacak arkadaşlar çok iyi araştırsın yazacağı bölümü. Çünkü dediğim gibi hem formasyon olayı hem de ön lisans lisans olayı var. Sen ön lisans okursan lisansı tamamlayabilirsin ama lisanstayken ön lisans bölümlerini lisanstan mezun olduktan sonra ön lisans bölümüne yerleşebiliyorsun herhalde ama oradan atanamıyorsun. Bunu bilerek hareket et, hareket et. Çok iyi araştırma yap ve ona göre tercihlerini belirle. Daha fazla bilgi almak istiyorsanız bana Instagram adresine ulaşabilirsiniz. Ama daha çok öğretmenlik alanında size yardımcı olabilirim. Onun dışında dediğim gibi çok önemli bir süreç tabii ki Y K S ama siz K P S S'yi gördükten sonra hayatın kaç bucak olduğunu daha iyi anlıyorsunuz. <laughs> Memur olmak isteyenlere söylüyorum. Bu sebeple iyi düşünün, iyi taşının. Öyle ha bana işte okul öncesi geliyor, bana İngilizce öğretmenliği geliyor, bana sınıf öğretmenliği, bana P D R geliyor diyerek ya da hukuk geliyor diyerek de hukuk da kendi alanında zor diye biliyorum. Ya da maliyedir, işte muhasebedir. Ee, yazarken düşünün arkadaşlar. Bunları yazarken düşünün lütfen. Evet, e, devletin illaki herkes emekli olacak bir gün ve ihtiyaçları oluşacak devletin bir noktada. Ama yapay zeka denen bir durum daha var. O yüzden insana ne kadar ihtiyaç olur onu da bilmiyorum. Ee, öyle yani konuşulması gereken daha çok fazla şey var. Ama dediğim gibi bu söylediklerimi değerlendirin. Bir bölümü yazmadan önce o bölüm dışındaki yerleri de araştırın. Ve e, V'si çok iyi araştırın. Lütfen çok iyi araştırma yapıp tercihinizi o yönde belirleyin. Bu süreçte anne babanıza, babanızın söylediklerinizi kulak ardı etmeyin. Ya da bazen kötü tavsiye verirlerse de tabii ki <laughs> onları kulak ardı edin. Çünkü mesela sen ön lisans yazmak istiyor, istiyorsundur. İşte annem baban ya da diğer aile fertleriniz size diyebilir ki lisans varken neden ön lisans yazıyorsun, saçmalama gibi. Ee, ama yine de her söyledikleriniz, her söylediğini ailenizin dinleyin. İyiliğinizi düşünen insanları dinleyin. Zaten hafızam doldu arkadaşlar. Ee, telefon arada kapanıyor. Yani video kapanıyor. Söylediklerim, söyleyeceklerim bu kadardı. Daha fazla bilgiye sahip olabilmek için bana ulaşabilirsiniz Instagram adresimden. Bu kadar. Hepinize sonuçları için geçmiş olsun. Bazılarınıza da hayırlı olsun diyorum. Allah hakkınıza hayırlısını versin. Görüşmek üzere.